Oylum ben hazırım. Oylum. Ne olur ağlama. Al bir yudum su iç lütfen. Oylum benim hatırım için. Şunu iç. Bir tanem. Bu kadar kendini harap etme ne olur. Bak doktor bugün gelin dedi de gitmek zorunda değiliz. Ara randevu iptal ederiz.
Nasıl yaptım ya ben bunu? Ya nasıl yaptım? Böyle bir hatayı nasıl yaptım ya?
Bak bizim zamanımız var, tamam mı? Hani biz sa- sakin kafayla düşünürüz. Başka bir zaman yine karar veririz, vaktimiz var.
Düşünecek bir şey yok. Gideceğiz. Aldıracağım bugün. <laughs> Ya Zeynep, yapamam.
Ama yine de bak.
Zeynep anne olamam. Evlenemem. Ben sadece kendi eski hayatıma dönmek istiyorum. Bitsin bu kabus. Bitsin, kurtulayım istiyorum sadece. Ya niye sürekli hata yapıyorum ya?
Tamam bir tanem bak. Bu iş bitsin, ayrılırsın ondan, tamam mı?
<laughs> Of ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Çıkıyor mu Oylum Hanım?
Ay nasıl çıksın bu halde?
Ne oldu ki?
Ya migreni tuttu, başı ağrıyor. Evde hiçbir şekilde ağrı kesici falan kalmamış. Bir eczaneye kadar gitsek olur mu?
Olur, alırız tabii. Hadi bin de gidelim.
Tamam.
En yakın eczane nerede?
Ya bu caddenin sonunda vardı bir tane ama kapandı. Öbür caddeye kadar gideceğiz artık.
Gideriz, sıkıntı yok.
Tüh ya.
Ne oldu?
Ya Hakim Hanım'ın kıyafetleri vardı kuru temizlemede. Sabahtan onları alacaktım, unuttum. Ne yapacağım ben şimdi?
Alırız şimdi, sorun değil.
Ya alırız almasına da yol kapalı, araba girmiyor. Sen en iyisi beni şurada bir kenarda bırak. Ben kuru temizleme, eczane ne varsa hallederim. Sonra eve giderim. Şurada, tamam şurada.
Zeynep, şüphelendi mi?
Şüphelenmedim.
Ee, gidebiliriz. Merhaba.
Merhaba.
Oylum Yenersoy. Randevumuz vardı.
Tabii. Ben doktor beye haber vereyim.
Oylum. Son kez soracağım. Emin misin?
Eminim.
Bak içinde ufacık bir şüphe varsa hemen geri dönebiliriz.
Bugün olsun bitsin Zeynep. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ya ne demek, her zaman, her zaman yanındayım.
Doktor bey bekliyor. Buyurun sizi alabilirim.
Tamam. Çantanı, montunu bana ver. Korkma tamam mı? Ben burada seni bekliyorum.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Geç kaldın sevgilim. Trafik mi vardı? Çok yakışıyor bu bileklik sana ya. Bir daha çıkarma olur mu? Bundan sonra doktora da birlikte gideceğiz. Benim seçtiğim doktora el ele kol kola gideceğiz. Bebeğimizin kalp atışlarını birlikte dinleyeceğiz. Cinsiyetini birlikte öğreneceğiz. Tamam mı oğlum?
Tamam mı oylum?
Canımı yakıyorsun.
Oylumcuğum, o karnında taşıdığım bebek var ya, benim de bebeğim. Benim soyadımı taşıyacak. Dicle olacak.
Canımı aç.
Lafımı kesme. Eğer bir hata yaparsan anneni, abini, dayını hepinizi bitiririm. Eşin, dostun, sevdiklerin, hısım, akraban, sana selam veren, senden selam alan, şu gök kubbenin altında seninle alakalı kim varsa hiç kimseyi rahat bırakmam. Bırakmam. Anladın mı? Yemin ederim. O yüzden şunu takabilir miyim? Çok güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederim bıraktığın için.
Bak şimdi. O nasıl laf ya? Tabii ki bırakacağım.
Efendim Zeynep.
Ya oğlum neredesin merak ettim seni.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Geldim zaten, evin oradayım, şimdi gireceğim. Hadi kapat.
Tamam görüşürüz.
Buyurun hanımefendi.
Tamam. Yani kapıya kadar getirmene gerek yok.
Yo yo şey yapacağım ya. Ben de geleceğim.
Niye?
Ne, annene bir selam vermeyeyim mi ya? Ha?
Söylemeyeceksin değil mi?
Neyi? Bebeğimizi mi? Oğlum saçmalama, tabii ki söylemeyeceğim ya. Tabii ki söylemeyeceğim bir tanem. Sen ne zaman söyleyelim dersen o zaman şey yaparız, söyleriz. Ben seni üzecek hiçbir şey yapmam. Kimsenin bunu yapmasına da müsaade etmem oğlum. Benden nefret ediyorsun. Biliyorum. Senin için gözümü kırpmadan canımı veririm ben. Sen bunu biliyor musun? Ve bak bugün ben bizim için çok doğru bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Gerçekten çok samimi bir şey söylüyorum sana. Yani bugün bebeği aldırmış olsaydım. Oğlum bak çok ciddi söylüyorum, kafanı duvarlara vuruyordun şimdi. Çok, çok, çok ciddi söylüyorum. Üzgündün yani, perişandın. Gerçekten diyorum. Değil mi? Canın o senin ya. Canın. Canım, benim canım, bizim canımız, bizim canımız. Ben o canı korumak için elimden ne geliyorsa yapacağım, tamam mı? Senin için, senin aşkın için elimden ne geliyorsa yaparım bir tane. Tamam mı? Ağlama artık ama ya. İçeride yüzün gülecek. Değil mi? Yüzün gülecek. <laughs> Anne şimdi bir fırça atarsa bana ne diyeceğim ben? Hı? Behram kızımı üzmüş derse? Ben çok üzülürüm. Benim üzüldüğümü görünce senin için parçalanacak. Sen çok üzüleceksin benim için. Değil mi? O yüzden hadi gül bir tanem. Hadi gül. Hadi benim güzel gülüşlü sevgilim. Hadi gül bir tanem. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Biz iyiyiz. Değil mi? Kimse bunun aksini düşünmedi. Düşünemez. O yüzden şimdi elimi tut. İçeri girelim. Hadi bir tanem. Hadi. Gel.